X, Y, Z pozitif tam sayılar. Tek veya çift olduğu bilinmiyor. Dikkat ediniz. A ve B X, Y, Z'ye bağlı olarak verilmiş değerler. A'nın tek olduğu, B'nin de çift olduğu ifade ediliyor. Sorumuzda kesinlikle aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Tek sayıyı arıyoruz. A'dan başlayalım. A'nın tek olduğu biliniyor. X'i bilemiyoruz fakat 2 ile çarpıldığında sonucun çift olacağı açıktır. Çiftle kimi toplarsak tek elde edilir. Bir teki toplamamız lazım. 3y ne zaman tek olur? Y tek olduğunda. 3y'nin tek olabilmesi için y'nin tek olması lazım. Bir tek sayı olarak bulduk y'yi. Devam edelim b'ye. Çift olduğu söylenmiş. 4x'in çift olduğunu biliyoruz. X'i bilmememize rağmen artı kimle toplanırsa çift elde edilir. Bir çift olması lazım. Z'yi de çift sayı olarak bulduk. X ile alakalı da herhangi bir yorum yapamıyoruz. Şıklarımızdan C'yi inceleyelim. Y'nin tek olduğu belli. Z'nin çift olduğunu bulduk. İkisini topladığımızda daima tek elde ederiz. Bize de bu sorulmaktadır. Kesinlikle tek sayı C şıkkıdır. X bir tam sayı olmak üzere 3x eksi 2 tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? Öncelikle x'in bir tek mi çift mi olduğu bilinmemektedir. Bu 1. 2. 3x eksi 2 ifadesi tek sayı olarak verilmiştir ve sorulan soruda daima çift aranmaktadır. Sorumuzdan başlayalım. Eğer tek olan bir ifadeyi arıyorsak, bir çift çıkarmışsak şüphesiz ki 3x'in tek olması lazımdır. 3x tekse x'e de tek olarak tanımı kalmaktadır. X bir tek sayıdır. E şıkkına bakalım. Tek sayı artı gene bir tek sayı. Toplarsak çift sayı. Karesini de alırsak gene bir çift sayı elde edeceğiz. Daima çift sayıyı E şıkkında bulabiliriz. X, Z ve Y'ye bağlı bir ifademiz söz konusu. Aşağıdakilerden hangisi X, Y, Z için kesinlikle bir doğruluk ifadesidir? Hemen şunu görmemiz gerekiyor. 2 bir çift sayıdır. Çift sayılı kiminle çarparsak çarpalım her zaman bir çift ifade çıkacak. Artı 3. 3 de bir tek sayıdır. Çiftle tekin toplamı tek çıkacaktır. Dikkat ederseniz x eşittir tek bölü y gibi bir ifade elde ettik. Burada şu tanım çok önem arz ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bölüm durumlarında yorum yapılamaz. O zaman bizim işlemi devam ettirmemiz gerekiyor. Yani x çarpı y eşittir tek. İçler dışlar çarpımı yaptık. Buradan yorum yapabiliriz. İki sayının çarpımının tek olabilmesi için kesinlikle birbirlerinin tek olması gerekmektedir. Yani x ve y tektir. D şıkkı doğrudur. Z için herhangi bir ifade kullanamıyoruz.
A, B, C birer tam sayı olarak tanımlanıyor. Verilen ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Öncelikle hemen şu tanımımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Bölüm durumunda yorum yapılamaz. Buna göre içler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı B'nin karesi artı 1 eşittir 4C kare. 4 ile çarpılan bir sayı daima çift bir sayı olacaktır. 1 bir tek sayıdır. Tek sayıyla kim toplanırsa çift elde edilir. Şüphesiz ki tekin toplanması gerekmektedir. Yani A çarpı B kareyi tek olarak bulduk. İki sayının çarpımının tek olabilmesi için bunların da tek tek olması gerekmektedir. A'yı tek bulduk. B karenin de tek olabilmesi için B'nin de tek olması gerekmektedir. Bu durumda D şıkkı doğrudur. X, Y, Z tam sayılardır. Verilen ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bölüm durumunda yorum yapamayacağımızı biliyoruz. Bölüm durumunu bozuyorum. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. X, Y artı Z eşittir 2y ifadesine sahibiz. 2 bir çift sayıdır. Hangi sayıyla çarpılırsa çarpılsın sonuç bir çift sayı çıkacaktır. Bizim bildiğimiz şudur. X çarpı Y artı Z'nin çift olduğunu biliyoruz. Başka bir ifade bilmiyoruz. Şıkları teker teker incelemem gerekiyor. E şıkkına geldiğimde bilgileri üzerine yazalım. X ve Y tek sayı ise, X ve Y tek sayı ise Z de tek sayıdır. Evet, iki tekin çarpımı tek olacaktır. Tekle toplanmalı ki çifti elde edelim. Bizim bir tek emin olduğumuz eşitliğin çift olduğuydu. E şıkkında da o eşitlik sağlanmaktadır.